Peki görelim bakalım marifetlerinizi. Şimdi olay şu, arkadaşlarımın Minecraft sunucusuna girdim ve kendime operatör verdim ve şu an sunucuda kimse yok. Ben de ne yaptıklarına bir bakayım dedim. Cam ne alaka? Bak odun bağlamış koymuş, güzel tasarımda. Cam niye yani? Burada kesicileri falan var var. Hileyle almadıysa hiçbir şey bilmiyorum. Nether'a gidilmiş. Aa, portal var zaten, tabii ki gidilmiş olacak. Burada atı var. Eğri nereden bulduğunu sorgulamayacağım. Bu kamp ateşi niye burada? Bak ev güzel ve net YouTube'dan baktı. Çünkü bu tasarımı YouTube'da gördüm. Neyse, variller her zaman bakmak zorundayım. İçinde ne olduğunu merak ediyorum. Güzel mutfak tasarımı. Tabii ki Loser'dan çalmak. Neyse. Tamam, bunlar boş. Burada pasta. Bu arada şunları komutla verdim tabii ki. Tahmin ettiğiniz gibi dedim. Tamam, ben niye boş yapıyorum? Ben bunu çalayım. Niye evin iki tane kapısı var ki? Şimdi üst katta ne var? Üst kat, üst kat, üst kat, üst kat. Bu arada sunucudaki tek doğru düzgün ev bu. Yenmiş pasta. Peki. X-Ray. Tamam, bu yani X-Ray olduğunu biliyorum bu arada, tamam mı? Cidden X-Ray. Tam tam o şerefsizliği yapmayacağım da abi. Yok yok bak. X-Ray kullandıklarını biliyorum, kendileri söylediler. Şunlar olabilir diyor. Abi bu imkanı yok abi. Hadi büyülü altın elma da tamam da tamir hile. Şimdi diyeceksiniz büyülü altın elma daha zor bulunuyor. Evet öyle ama X-Ray olduğu için dungeon'dan çıkartırlar da tamir öyle çıkmıyor yani. Yani hile. Kesin hile. Yani diyecek başka bir şeyim yok. Biliyorsunuz onu videoyu zaten hepiniz eminim. Hile, hile, kesin hile. Tamam, devamını söylemiyoruz zaten. Şimdi bu ev, hepsine tek tek bakacağım. <gasps> Tam bu Enderman'den çıkmıştır ama çalmayacağım. Şimdi oha, Blaze Rod'ları da var. Oha şey. Şimdi buradan bir şey çalmak istiyorum ama kimse fark etmeyeceği bir şey, tamam mı? Tam bunu kimse fark etmeyecek. Şimdi ben bunu evime koyacağım bu arada. Bu çiçeği şuraya koyuyorum, bunu evime koyacağım. Kutsal. Tamam mı? Kutsal çiçek bu. Bak şu tasarım çok güzel olmuş. Ben bunu bayağı beğendim. Ama şu biraz daha detaylı olabilirmiş. Tuzak kapısı falan koysalarmış yanlarına. Olabilir. Ama gene güzel. Bu ne anasını satayım. Ha evmiş la bu. Bir şey diyeyim, buradan bakınca çok kötü gözükmüyor ama çok iyi de diyemeyeceğim.
Ya şeker ya abi şeker kamışı farmını gösterin bana cidden, nerede? Cidden odun mu pişiriyorsunuz peki? Çatıda hiçbir şey. Ge- gece oluyor. Hayır. <laughs> Hayır, gece oluyor. Gece oluyor. Gece oluyor. Ben daha madencilik yapacaktım ama ee, pek Aa, neden? N- Niye şunu yaptın? Benim mentalimle oynuyorlar. Düzeltmem lazım şunu. Bana blok verin. Burada niye koyun yok? Bana acil odun. Evet. Ama bu yeterli olmayacak. O sandığa girin. Ay ne oluyor, oyunu bozduk. Burada gizli sandık var değil mi? Hiçbir şey yok. Bu niye böyle? Ben bunu kıracağım. Ha. Ha. O zaman böyle yaparız, tamam. Ben, ben orayı kapatacağım çünkü geri de yani. Hani kapatmasam içim rahat etmeyecek. Evet. Evet. Düzelteceğim. Kuş bulmam lazım. Abi neden böyle bir şey yaptınız ki? Neden? Niye? Ana Creeper. Hayır. Game mode'a niye geçmediğimi sormayın ayrıca, bilmiyorum. Şimdi crafting table bulmam lazım. Ve şu an etrafı geziyorum da birazdan oynamaya başlayacağım. Profesyonel bir oyuncu olarak tam crafting table buldum. Buradan direkt şeyleri açayım ben. Evet. Şunu bu arada evime koyacağım yine, şu ikisini. Bu arada bu sunucuya girmek için en az yarım saat falan uğraştım. Çünkü Minecraft'ın hata veriyordu. Optifine bug'a girmiş, onu düzelttim. Ah, seni de koyacağız oraya. Bu, bunları evime koyacağım. Şunu da o cebelleşirken bir iskelet gelip beni iskelet ne? İskelet beni öldürmüştü. Sonra yandı. Öyle yani. Anladınız. Ve daha yapılmış bir ev var sırf benim işimi zorlaştırmak için. Peki. Ee, merhaba Creeper kardeş. Ee, aa, hayır hayır hayır. Ee, profesyonel bir oyuncu olarak bence bunu atlatabiliriz. Ee, evet çok da zor olmadı. Mükemmel parkur yeteneklerim sayesinde. Ee, burada çok da değerli bir şey yok ama herkesin sandığından bir şey çalmam gerektiği için buğday çalacağım. Örümcek sesi geliyor. Fırında ne var? yirmi yedi kömür peki. Şimdi yukarı çıkmalıyız.
Niye böyle bir oda var? Ee, size bir şey söyleyeyim mi? Şu ev on üzerinden altı buçuk. Şu buna da YouTube'dan bakılmış bu arada, biliyorum da şu Peki şu şu YouTube'dan bakılmış eve sekiz buçuk veririm ama YouTube'dan bakılmış yani ben yorum yapmıyorum. Şimdi ee, konuşma. Aa, Hobbit evi en sevdiğim. Tamam tamam tamam, Hobbit evine bakmam lazım şimdi. Ho- Hobbit evi konuşmayalım. Lan oyunuma lag girdi, hayır. Ben niye ekmek aldım ki yemek olarak? Keşke biftek alsaydım. Ekmek doyurmuyor doğrusu. Ama ekmek kutsal o yüzden. Türk halkının en çok ayartma mı? Vay, ayartmalı oltası denizin kalbi. Maşallah. Abi ben buraya az önce gelmişim direkt. Ee, hayır. Siz cidden orada sıkıştınız mı? Ee, seyirci modu. Tamam. Bence bu da iyi bir fikir. Ben bunu niye az önce böyle Nether portalına geçemiyorum. Evet. O yüzden F üç eğer o videoda gözüktüyse şu an o kadar güleceğim. Abicim neden olmuyor? A, F N'ye basmıyorum çünkü ben malım. Ben laptop kullanıyorum. Ma- Hayır. Hayır. Tamam, bir koşu hallederiz. Şimdi yapacağımız şey çok basit ve bu videoyu izleyenler hiçbir şey görmediniz, ona kimseden bahsetmiyorum, tamam mı? Yorumlara da yazmayın çünkü bu video eğer neyse neyse. Çakmak, evet. Şimdi hazırız. E, güzel portal tasarımı ama biraz daha şey yapılabilir mi sanki? Üstüne detay yani, ne bileyim, şöyle bir şey mesela. Aa, neden oyunuma lag giriyor? Ha doğru, Nether'a gittiğim için. Şu an yeni dünya yükleniyor ya, biraz bilgisayarın ağzına. Neyse. Aa, burada var zaten, neden? Basamak. Ha, hayır hayır, bana o değil. Şu, cidden bundan hiç kullanmadınız mı? Ee, ve evet burada. Şimdi size daha güzel bir tasarım göstermeye çalışacağım ama olmuyor. Peki şöyle bir şey yapabilirsin bak. Bunu böyle abici portal tasarımı yapmama da izin vermiyor. Ben böyle dünya oluşumuna tüküreyim ve oyun kasmayı bırakır mısın? Bak kayıt açık olmadığı zaman kasmıyorsun. Seni döveceğim şimdi. Şimdi buraya şöyle daha havalı duracak bir şey yapabilirim.
Ben buna cevap veremem, neyse. Tabi abi. Tabi. Tabi efendim. Şuraya lan onu oraya gittiğinde nasıl koydun? Şöyle bir şey. Kasma be oyun. Yeter yeter. Ee, biraz absürt duruyor da neyse. Şuralara bak şöyle yapsak. Hatta bir şey diyeyim mi? Şu köşeleri kıralım şöyle. Güzel durdu bak. Şimdi buralara şöyle iki tane, ortaya da havalı duracak bir şey. Tam, hayır, en-, enfekte olmuş değil lütfen. Oyma taştı bu, tamam. Şimdi ortaya, lanet olsun bu şeyin ortası yok. O zaman şöyle bir şey yapacağız. A-, altın bloğu. Yani bu da olur bence. Yani gayet iyi duruyor, tamam. Şimdi bakalım arkadaşlar Nether'da ne? Bu arada cidden onların tasarımı benim mi yani şimdi ya ben mükemmel bir builder olarak şimdi beş saniyede ne yaptım gördünüz zaten. Ruh Kumu Vadisi var. İyi güzel ama Nether'a hiç yapı yapmamışlar. Şimdi bu video bu kadar olsun. Ben arkadaşlarım sunucuyu bastım zaten. <laughs> Görüyorsunuz. Şimdi ben burada ee, konuşmayı unuttum. Bunun seri olarak videosunu çekmeli miyim? Yoksa çekmemeliyim? Bunu yorumlara yazarsanız sevinirim. Neyse sonra görüşmek üzere. Bay bay, kendinize iyi bakın. Görüşürüz.